Bugün Light of Director's Cut oynayacağım, bakalım nasıl bir birinci gün. Birinci gece pardon. Pardon. Gece bir. Şimdi go to bed diyor. Yatak yatağa gideceğiz ama ilk önce ışıkları kapatalım değil mi? Lan. Oğlum niye stamina var? Allah hoş. O çiçek. Kötü, korkunç. Allah koş. Stamina kalmadı. Abi şey gibi olmuş ya. Tuvalete giderdim, tamam mı? Işığı kapatıp hemen ışıklı odaya giderdim. Aynı onun gibi olmuş oyun. Ve yattım. Gözlerimi kapat. Tamam, ilk gün başarılı. İkinci geceye geçtik oğlum ya. Nereden geliyorum ben ya? Ben şimdi bir dakika. Yine yatacağız. Yatmaya gideceğiz. Aynı şeyleri yapacağız muhtemelen. Bence ilk önce şunu söndüreyim. Tamam mı? Ondan sonra bir dakika staminamı dolduracağım. Ondan sonra bunu. Ondan sonra bir dakika. Bir şey çıkmıyor değil mi? Abi Allah koş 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 koş. Abi arkadan bir şey gelecek gibi çok korkuyorum ya. Burada ne var? Burası niye böyle yapılmıyor neyse. Sorgulama hocam. Buradan yine bir şey gelmiyor değil mi? Tamam. Kapat koş. Ağzına tüküreyim, ışık açıldı. Abi aşağı ışık açılmadı değil mi? Tamam. Koş. Şimdi. Abi oradan bir şey gelecek diye çok korkuyorum ya. Koş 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 koş. Tamam. Abi şu kapıyı kapatamıyoruz mu ya? Bunu aç kapattığım gibi burası açılacak bence ama. Tamam. Ve yat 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 yat. Kapat gözü. Ağzına tüküreyim, bir şey geliyor. Ya yok öyle bir şey. Yok yok yok. Rüya rüya rüya. Rüya. Oh, ikinci günü de geçirdik. Abi bu oyun niye bitmiyor? Aynı şeyi yapıp duruyoruz.
Bak aynı şey. Lan. Shift'im var. Tamam, shift'im var biliyorum. Dur, bunu kapatmayacaktım ben. Neyse koş. Abi bugün bu gece bir şey olacak ya. Dur stamina'yı doldurayım. Harbi bir şey olacak. Koş. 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 Allah Allah. O ne lan? Değişik bir ses geliyor. Koş. Abi. Oradan bir ses mi geliyor? Ne oluyor? Şurada bir şey oluyor. Koş. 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 Kapat şunu da. Kapat şunu da. Yat. Allah'ım sen beni koru. Hiçbir şey yok. Uyu. Uyu. O gerçek değil. O gerçek değil. O gerçek değil. O gerçek değil. Yat. Oh. Abi bitmiyor. Bitmiyor. Ben öleceğim. Neye, neyden korkuyorum onu da bilmiyorum ki. Öyle bir şey yok. Ben nereden geliyorum? Niye tek yaşıyorum ben? Abi korkma ya. Hiçbir şey yok. Kapat abi. Gel abi şuraya da. Kapat şunu da. Hiçbir şey yok abi. Bak sadece şu portreler kötü. O kadar. Stamina'yı doldur. Kapat koş. Koş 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 koş. Tamam. Bak korkunç. Niye bizim şeyimiz var ki? Portre bir sürü. Hepsi de aynı ya. Şu Adım Groot'taki adama benziyor. Koş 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 koş. Kapat bunu da. Kapat bunu da. Yat. Bakma. Bakma. Uyu. Uyu. Ağzına tükür. Allah. Ya uyu işte uyu. Ne oldu sana ya? Gitme. <laughs> Uf ya ne oldu şimdi? Işıkları açacağız. Aşağıda bir şey oldu. Aç bütün ışıkları aç abi. Hoş. Aç bütün ışıkları aç. Bunu da aç. Bunu açamıyoruz mu? Abi kesin bir şey var ya. Hırsız mı girdi eve? Hırsız bey. Aç şunu da. Hırsız bey. Hırsız bey. Lütfen. Ağzına tüküreyim, orada bir şey var. Abi gitmeyeyim ben ya. Bak sen yoksun. Tamam mı? Sen gerçek değilsin. Ben uykuya gideceğim. Ne olur sal beni.
Ne yapacaksın ki sen bana? Ne yapacaksın? Allah aşkına oturalım şurada konuşalım adam gibi. Koltuğa otur da konuşacak bak ne olur. Hadi. Işık canavarı. Tamam geliyorum. Bak bir şey yapma tamam mı? Lütfen bir şey yapma. Bak bir tek sen ve ben varız tamam mı? Ben niye tek yaşıyorum bilmiyorum. Fenerim olsa yüzüne ışık tutarım. Daha korkunç olur ama neyse. Şimdi ben geleceğim ve bana bir şey yapmayacaksın tamam mı? Geldim. Aa. Gelemiyorum. Niye gelemiyorum lan? Neyse. Abi dur şöyle. Kaybolacaksın sen ya. Bak ya kayboldu. Ha ben gidiyorum. Bir şey yok işte. Ben dönüyorum ya. Bak kayboldu. Ben gidiyorum abi. Yok öyle bir şey işte. Rüya. Rüyadayım ben. Rüya görüyorum. Yat uyu. Şu saati de düzelteceğim. Bozuk ya. Ters koymuşum. Abi gelmiyorsun değil mi? Bak gelme. Allah. Ya ben ışığı açık yatsam olmuyor mu ya? İlla kapatmam mı lazım? Uyuyamıyor mu öbür türlü? Ben ışığı açık bırakıp yatıyorum ya hep. Şöyle yapsak. Bak bu açık kalsın. Kapat bunu. Yat. İlla onu da mı kapatalım? Al abi al. Al. Geliyorsa gelsin. Beraber sarılarak uyuruz. Hadi bismillah. Oh, kaçıncı gündü bu? Dört mü? Tamam. Beşinci günde kesin gelecek, sarılacak koynuma. Beraber yatacağız, uyuyacağız. Eminim abi. Eminim. Bu kaç gün sürecek Allah aşkına? Ne yapacak bana? Öpücük konduracak. Ne yapacak? Uyurken gelip kulağıma mı fısıldayacaksın? Ne yapacaksın Allah aşkına ya? Kapat şunu. Ha, piyanoya bastı galiba. O zaman buradan girdi. Abi ben de nasıl bir psikopatım ya? Bak demin buradaydı bu. Neyse üç. Dur stamina'yı dolduralım. Tamam koş. Var mı bir şey? Yok. Ama yine bu gece uyutmayacaksın sen beni muhtemelen. Yapacak bir şey yok. Ben staminasız gitmeyi istemiyorum ya. Bir işe yaramayacak ama koş. Abi Allah belanı versin.
Aynen kardeşim aynen. Aynen John aynen. Işığı niye kırdın? Köpek herif. Ya gel bir selfie çekilelim ya. Ben yattınca sen yanıma geleceksin ama ben istemiyorum seni. Uf ya. Uf. Abi yapma bunu. Yapma. Ya ben uyuyamayacağım ki. Oyunu bug'a sokarım böyle. Otomatik tuş sağ olsun. Hadi. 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 Otomatik tuş. Otomatik tuş gücü. Hiçbir şey yapamaz. Otomatik tuş. Abi iyi ki benim mouse'umda bir otomatik tuş var ya. Ona basılı tuttum. Taramalı gibi. Açtı kapadı. Aa ben de kamera foto çekeceğim. Hadi bakayım. Yüzüne hiç merak etmiyorum ama bir de ışıklı. Güzel. Neredesin? Canavar. Ben onu gördüm zaten ya. İskeletli bir şeydi. Bir daha bakacağım bir de. Işıkları açabiliyoruz mu? Yok. Canavar. Oğlum işte portresini asmışsın yani. Ne olabilir ki bu? Canavar. Burası var mıydı? Ağzına tüküreyim. Ya oğlum fotosunu çekecektim yanlışlıkla. Korkudan çekemedim ya. Dur aşağı mı indi acaba? Canavar. Canavar burada mısın? Beyefendi. Ne istiyorsun? Söyle, kesin yatağımda yatıyor bekliyor beni. Yine burada mısın? Yok. Dur la oraya çıkılıyor mu? Yok. Tamam. Canavar. Bak üstüme şey yapma. Bir anda çıkma. Canavar. C S iki oynuyorum ben. Lütfen. Çektim. Fotosu bende. Ben dedim yatağımda diye. İnşallah bir şey yapmamıştır. Abi ben yatamayacağım şimdi beni. Yatırma değil mi? Ah. Çektim bir daha. Arkamda spamlanma. Vururum kafana. Şu lambayı yaptım mı ki acaba? Aşağı mı ineceğiz? Hop. Hop. Dodge Mechanics. Hop. Atlama sakın. Oğlum bak arkamdan çıkma ya. Hop. Bir sağa bir sola. Bak üstüme koşacaksın gibi hissediyorum. Ben senin fotonu çekip ne yapacaksam artık. Aha çektim bir daha. Taramalı gibi. Hop. Kesin yine yatağıma gitti ya. Şöyle.
Hadi oğlum. Beşinci günde yakaladım seni, dur. Dur. Alo polis mi? Allah, yakalayamadık. Sıçtık. Uyuyacak beni ya. Aç. Aç adam. Oğlum nerede ki bu? Dolapta mı? Hop burada değil. Kapı arkası değil. Işıkları niye açamıyorum ben ya? Abi niye çekemiyorum? Ya atlayacak üst- Ağzına tüküreyim. Belanı s- Tövbe estağfurullah tövbe. Kafasına göre spamlanıyor ya. Işık adam, şey karanlık adam. Tam bir daha spamlan lan yiyorsa. Bakmıyorum oraya. Hadi. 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 Hop. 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 Hop dedim. Gelmiyor. Abi her yere bakmam lazım, bir dakika. Bak bir yerden spamlanacaksın sen ha. Sorunlu. Çektim bir daha. üçte üç, tamam yat. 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 Hoş lan, ne oluyor? Tamam. Yedinci gün mü? Oğlum altıda mıydık? Ben farkında değilim artık nasıl psikopat, psikopatlaştıysam. Aha. Abi geçmiş olsun. Bunu yaptıysa kesin bize şey bağlanacak bu. Kafaya takmış. Ne diyor? Allah etsin. Bütün ışıkları kapatacağız. Ha, bizim de canımız istiyor zaten bunu yapmak. Hemen yapalım. Öbür türlü oyun ilerlemiyor. What? Oyunda mıyız biz? Falan diyormuş. Gerçek hayat değil. Ya illa bütün ışıkları kapatacağız değil mi? Dur bakayım. Aynen. Kapatıp geliyorum hocam. Hatta burayı kapatmayacağım. Burası açık kalsın. Adam aç olduğu için geliyor yanıma ya. Yemek istiyor benden. Beni yemek istemiyor. Şimdik. İnşallah oraya basınca geliyordur. Orayı açtım. Dur bir dakika. Ya da boş ver ya. Kapattım. Tamam. Şimdi. Ee, bir tane bir şey söylemem lazım şu an. Orama burama koma. Stay diyor. Stay. O an oturacağız. O yemek ta- şeyleri hazırlanmış, güzel. Dur bakalım bugün telefon. Lan ne oluyor?
Yedinci gün yine. Ee, kaybettik galiba. Ne yapacaktık orada? Hızlı mı hareket edecektik? Tamam, aynı şeyi yapacağız galiba. Dur bakayım. Aynen. Hemen. Benim bir iki bir şey yok değil mi bende? Tamam. Hemen kapatalım abi ışıkları. Ya niye oyunda stamina koymuş ki oyun? Evet. Oyun şey e, yapımcısı. Pardon. Koş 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 koş. Kapat. Bunu da kapat. Tamam. Buradan çıkmıyorsun değil mi hocam? Ben seni çağırmaya geliyorum zaten. Şimdi buraya gideceğiz, buraya gideceğiz. Ondan sonra ne yapacağız bilmiyorum. Orama burama koma. Hadi. Hadi. Alo. Abi. Ha, ışıkta duracağız. Anladım. Anladım, ışıkta duracağız. Koş. Abi bütün ışıklar lazım bana şu an. Hadi. Nerede? Ha, ışıkta durmazsam bu geliyor beni yiyecek. Aç. Koş. Abi stamina. Allah aşkına nerede? Gelme. Koş. Oğlum gelecekse de gelsin. Ben niye o zaman onu çağırdım ki? Allah Allah. İyi, oyunu buga soktuk galiba. Gelme. Oğlum bütün gece bunu mu yapacağım? Lan. Gelme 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 gelme. Lan nerede? Stamina kalmadı. Aa! Işık ışık ışık ışık. Tamam. Koş. Bak harbi stamina yok. Bak stamina yok. Stamina yok. Stamina yok. Stamina yok. Oraya getirme beni. Stamina yok. Lan neresi? O kadar ilerledim, ne olur yapma. Yatır beni. Yatır beni. Lan. Geldi. Döneko, Bunako, Gidiko. Yatacağız mı? Yatalım. Allah aşkına yatalım ya. Şimdi ışıkları kapat diyor. Hocam ben onu adamı çağırdım. Şimdi geldi. Işıkları kapat diyorsun, yat diyorsun bana. Ne diyorsun ya? Allah aşkına olacak şey değil ya. Hocam geldin mi ya? Geldiysen hoş geldin. Ama bana dokunma, ben uyuyacağım. Yarın iş var. Ya, yarın pazartesi. Lütfen dokunma bana. Uyuyacağım, yatacağım.
Tamam mı? O fotoları da ne yaptıysam artık karakola merkeze verdiysem işe yaramış mıdır bilmiyorum. Kimse de gelmedi. Fotoyu niye çektiysem. Tamam mı? Ben yatacağım. Işığı kapatıyorum. Gelme. Hadi iyi geceler. Ağzına tüküreyim. Adamın içinde ışık varmış. Neredeyim lan ben? Rüyada mıyım? Stamina yok. Koşamıyorum. Burada niye meşale var? Eskiden ateşle yakılıyor. Aha bak burası açıldı. Bizim çatı katta ne varmış onu merak ettim. Kesin ölü vardı bu. Aha bak dedim abi. Hocam selam. Şey ee, nereden giriş yapıyoruz? Oraya mı oturayım abi? Tamam. Tamam abi. Tövbe estağfurullah. Normal ending mi? Nasıl yani? Hard ending de mi var? Ne diyor? Left sure support you. Right click not no. Sağ right dedim lan. Abi diğer birkaç tane daha mı ending varmış bilmiyorum şimdi. Son yani. Varsa da nasıl bulacağız onu bilmiyorum. Acaba şeye basmadan direkt yatabiliyor muyduk lan? Neyse bir daha test ederim ben. Görüşmek üzere, bay bay. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bye bye.